Her insan ayrı. Bir de şey var, şu metafizik alem, metafizik alem. Ya tabii çok üst noktalarında bütün mana ilimlerinden de ilim tahsil ettiğim için uzun yıllar bu metafizik alem sadece belli sınırlı konularla ilgili değil. Bambaşka. O kadar vardiyat vardır ki, o kadar vardiyat hep bizler bunların arasında olabiliriz veya uzay hiç boşluk her yerde. İşte bunun bir de üstatlığı vardır. Bunun bir bağı vardır o noktada. Mesela bazı insanlar der ki ben metafizik uzmanıyım. Yani şey demek o alanda çalışmalar olan, deneyimleri ve tecrübeleri olan. Aslında bunun ötesindeki noktalar da var.
Hı.
Ya ama
Ben metafizik konusunda hani bunlar sonuçta ruhsal alanın konuları Fatih abi. Çok böyle bilgili olmadığım bir alan. Tamam, ben de bir şeyler okuyorum. Hani az çok biraz kıyıdan köşeden vardır bir şeyler. Yani metafizik derken mesela ben paranormal olaylar diyeceğim. Sonuçta bu da metafizik. Araştırıyorum. Mesela o ruhsal varlıklarla ilgili bazı ruhsal varlıkların mesela bedenlenemediğini bunları inceliyorum. Ama çok uzmanı değilim. Sadece ben de biraz kendi çapımda araştırıyorum. Benim de çok merak ettiğim bir konu Fatih abi. Mesela metafizik alanı hani nasıl bir katmanlara ayırabilirsin? Ya da sadece böyle bizim gözle göremediğimiz şeylerin dışında da yani hep böyle mesela bir şey tanımlıyoruz. Cinler diyoruz. Hayaletler diyoruz. Ne bileyim paranormal olaylar.
o cinler, evet, evet. Cinler dediğimiz en basiti, en donanımsızı, en zayıf olanlarıdır. Bunun çok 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 farklı alemlerdeki çok güçlü varlıklar.
Hmm.
Örneğin uzaylılar diyorlar değil mi? Teknolojisi vesairesi daha gelişmiş. Ama bir de insan, ins var, bir de insan, ruhsal şey var. Aslında üzerindedir. Yani bu da grup gruptur. Aşağı metafizik alem, yukarı metafizik alem. Aşağı metafizik alemdekiler aşağıdaki metafizik alem, yukarıdaki hep aşağıdaki metafizik alemden bahsederler.
O hı.
Bakın hep çalışmaları aşağı metafizik alem çalışmalarıdır. Dikkat ettiniz mi?
Hı hı.
İnsanlar üzerinde sihir yapılmış, büyü yapılmış ve etkiler hep aşağı metafizik alemde çalışma.
Evet.
Yani iniyet boyutundadır. Oradan aldım, oraya verdim. Buradan çıkarttım, buraya koyduğum gibi. İşte bir de yukarıdaki metafizik alem. Üst boyut. Frekans, enerji, güç, nur. Bu üst metafiziktir. Yani metafizik ötesi metafiziktir. Evet. Genelde Üst tasavvuf ehli, insanı kamil, Allah dostları metafizik üst alemdedir. Bazı olayları saniyede isterse Yaradan onlardan yapabilir. Anında. Yani yapabilir.
Hmm.
Bir dakikasını bile almaz.
Aa, çok ilginç bir bilgi. Fatih abi ben...
Bir dakikasını bile almaz.
Hı,
Çünkü bununla ilgili insanlara çok yardım ettiğim olmuştur. Bu asla şeye girmesin. Ben şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum değil. Hatta bunun insan şeyi üzerinde, rahatsızlıkları üzerinde bile mistiksel şeyleri bile olmuştur. Evet, üzerinde bambaşka değişim dönüşüme uğramış olur.
evet. Şimdi burada da ben birkaç bir şey söyleyeceğim Fatih abi.
Pozitif yön.
Sicim teorisi var. Aslında hani bu atomlardan biri çok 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 küçük, hep böyle küçük sicimler halinde her şey arasında bağlantı olduğunu iddia eden ve aslında bizim gözle görmediğimiz 10 tane farklı boyut olduğunu söyleyen bir teori. 1919 yılında ortaya atılmış Fatih abi. Çok enteresan. Bizim Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıktı. Çünkü 19 yaratım tanrısal sayı 19 19 ikisi bir arada olunca bu teorinin bir ileri aşaması sicim teorisinin M teorisi. O da diyor ki 10 değil 11 boyut. Ve bir membran halinde aslında o bütün paralel evrenler, şöyle söyleyeyim. Yani işte genişlik, işte uzunluk, derinlik 3 boyut ya bizim şu anda. Dördüncü boyut zaman.
Hı.
Onların iddiası şu. Orada metafizikle ben çok bağdaştırıyorum. Beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10.
Aynen öyle. Aynen öyle Özgürcüğüm.
Heh.
Bu aslında o sicim teorisi dedikleri, 10 dedikleri 12 sarmal. Bak bu 12 sarmalın 10 dedikleri şey, hatta iki tane var ya, iki sarmal birbirine.
Evet.
Bu maddeleşmiş hali. Diğer buldukları da maddeye yakın halidir. Aslında 12'dir.
Hmm.
Biz iki sarmalı o DNA'yı ve RNA üzerinden araştırıyoruz hala. Oradan bulmaya çalışıp oradan yön buluyoruz. 12 sarmaldır. Gerçekte insan 12 sarmaldır soyutsal olarak. Bu 12 sarmalın iki sarmalın somut halini aldığı için genelde bu 46 kromozom denilen şeyin üzerinde inceleme yapılıyor ve soyuta gidilmeye. Orada hücre, sicim teorisi, atom altı boyutlarına doğru gidiyor. Peki bunun merkezi kime bağlı? Kadir-i mutlak yaradan. İşte oradan bir enerji oluşuyor ve oradan olduktan sonra maddeleşmede iki bileşen sarmal başlıyor. Hatta şeyde de aynıdır bu Tıpsal çalışmalarda iki sarmal. Kundalini.
Hı hı.
Şu kök çakrası var ya şeyden yukarıya kundalini yükselişi yılan vardır. Ondan sonra yaprağı sarılmış yukarıya doğru bir şey şifa yılan ve şeydir. Bu da bak işte sarmalları sicim teorisi aslında orada da görülmüş. Orada da tanımlanmış. Ama oradaki olan 10 tanesi daha şey olmadı. Hep bilim ilerledikçe bunu tanımlamaya başlıyor. Ama bu da maddeleşmeyince de şey yapıyor. Bilime dönüşebilmesi için illaki madde boyutu, madde ile soyutun arasında bir form da olması gerekiyor.
İşte şöyle Fatih abi.
Bir de ara form. Ara formlar var.
Şöyle mesela tabii.
Mesela şey gibi tanımladı, özür dilerim, özür dilerim tamamlayayım orayı. Ara form. Mesela diyelim ki bitkiler arasında ara form. İncir ağacı. Bak bu çiçeksiz oluyor değil mi? Çiçeği olmadan veriyor bak meyve.
Hı hı.
Bunlar ara formlar. Ara form olanlar. Aynen şeyde de aynı. Bu sicim teorisinde ara formda incir ağacı örneği gibi görüneni tarif ederken ara formdaki görünenden işte incir ağacının nasıl diyeyim çiçek vermeden meyve vermesi gibi orayı tanımlayıp oradan geçiş yapılıyor.
Hı hı.
Öyle bir şey.
Şöyle Fatih abi, bu şeyi konuşurken hani farklı varlıklar, daha üst varlıklar. İşte ben onların farklı daha üst boyutlardan, onlar mesela dördüncü boyutu da aşmış, zamana müdahale edebiliyor. Şimdi bazı şeyler demek ki bir şeyler olduğunda aslında biz bir şeyi böyle bazı kadersel etkileri çok yüksek olacak bir şeylerin belki bir şekilde mesela önlendiğini düşünüyorum. Bazıları diyor ya mesela Rockefeller ailesi dünyayı yok edecek. Ya ben o yüzden şey yapmıyorum. Mesela böyle dünyayı kaosa. Ya diyelim ki dünyanın mesela evrenin bir şeyinde diyelim ki insanoğlunun yaşamının bitmesi lazım. Biter yani bu kadar basit. Ama ben böyle gelip <clears throat> aa yok olacağız. Kıyamet geliyor. Efendime söyleyeyim hep sürekli bir deccaller, meccaller, yecücler, mecücler, mesihler bu nedir ya? Ben mesela burada bile aslında kadiri bu.
Ne olacaksa olacak. Yani bizim irademizin ötesinde olan değil mi? Bir kaderi muallak, kaderi mutlak var. Olacak, kaderi mutlak olacaksa olacaktır. Yani işte biraz önce üst metafizik alem, alt bir de ara metafizik alem var.
Evet.
İşte bu yorumlamalar, semboller bazen işte Anunnakiler gibi, işte bazen Galaktik Federasyon gibi temsili anlatımlar. Ya üst bilinç bizleri etkileyen Anunnakiler işte nedir efendim? Değil mi? Bunun gibi ve Galaktik Federasyon gibi şeyler. Bunlar anlaşılsın diye anlatılsa bile aslında dönüp dolaşınca en son geleceği yer yine kolektif bilinç, kolektif bilince dönecektir.
Hı hı.
Sonunda, önünde sonunda doğru dönüp dolaşıp geldiği yer bilinçlilik noktası. Yani bu üst frekansa geçebilmemiz için bilinçlilik noktasında, farkındalık noktasına girmemiz gerekiyor. Yani kendimizi fark etmemiz. Fark edersek zaten o ağa girmiş oluyorsun.
Hı hı.
Hatta iletişime bile geçmiş oluyorsun, değil mi?
Aynen.
Böyle bir şey.
Ve farklı varlıkmış falan. Mesela benim gözlemimi söyleyeyim Fatih abi. Ben çok başından paranormal geçen insanlarla da şey yapıyorum. Farklı varlıklar. Bunların biraz farklı karmik şeyler oluyor. Mesela biraz ölüm olayları çok oluyor. Düşün mesela Nazi döneminde bir insansın. Savaşta gitmişsin. Çok insan ölümüne şahit olmuşsun ve sen öldürmüşsün. Şimdi bu kişiler mesela geçmiş yaşamında Nazi mesela kişi, incelediğim kişi. Mesela bu böyle paranormal olay çok karşılaşıyor. Paranormal. İşte diyor yatağımdan kalktım orada bir gözümün önünde bir tane varlık, tuhaf bir varlık bana bakıyordu. Sonra seni gidiyor, git dedim ona diyor. Sen burada yoksun, benim alanıma giremezsin. Sonra gitti diyor. Ya buna benzer çok olayla karşılaştım Fatih abi ama bu kişilerin biraz aksiyoner bir yaşamı olmuş geçmiş yaşamlarında. Onlar da bedensiz ruhlar da onlarla temas kuruyor bir şekilde şeyde. Hani işte ben hep karma yasasında şunu diyorum. Yani bir şeyleri şey yapmak, bir karma yaratmak, ağır bir karma. Sonraki yaşamlarımızda böyle patlıyor yani. Mesela o insanlar şöyle diyor. Mesela şu anda birileri işte haksızlık yapıyor Türkiye'de. E ne olacak bunlar? Ya işte herkes sonucu şeyde görmek istiyor. Şu anda hemen o şey olsun. Hemen şu anda görelim. O haksızlık yapan acı çeksin. Ya arkadaş her şeyi de bilmeye çalış. Ben mesela bilemem yani. Belki bu kişinin bazı şeylerde bu negatif. Çünkü negatif insanlar da bu yaşamın dengesi içerisinde Fatih abi. Hani bazı zor insanların da bir şey oluyor.
Zaten bir de işte şöyle yani bu kul olarak biz aceleciyiz ya, yaratılış gereği.